N V takımı oyuncuları. Barakaları alabilirler mi bilmiyorum. Çünkü şöyle anında canlanmalara baktığımızda ise evet, Noob takımdan herhangi biri canlanamıyor.
Dire's middle tower is under attack. Dire's structures are fortified.
Tower'da çok güzel bir şekilde indiriyor N V takımı oyuncuları. Noob takımı çok büyük bir hata yaptı.
Dire's middle tower has fallen.
Evet, barakalar indirildi.
Dire's middle barracks are under attack.
İkinci barakalar bile indirilebilir.
Dire's middle barracks have fallen.
Çünkü Night Stalker'ın yanlarında doğmasına daha otuz saniye var ama geriye çekilme kararı aldı N V takımı.
Dire's middle barracks have fallen.
Yani şu anda görüyorsunuz kırk bire yirmi yedi killer ve N V takımı daha dayanıklı olduğu için, e, Noob takımı çok basit bir şekilde öldüğü için, e, oyunun verme derecesine geldi Noob takımı şu an için. İlk maçı Noob takımı almıştı ama ikinci maçı N V takımı almaya biraz daha yakın gibi. Yani oyun dönüyor durmadan. E, bir o takım kazanacak gibi oluyor, bir öbür takım. Yani takımlar, e, dengeliyorlar. Oyunun ilk başında zaten Noob takımı aldı dedim ben oyunu ama N V takımı bunun böyle olmadığını bizlere kanıtladı şu an için. Ve tekrardan Roshan'ı deneyecek gibi gözüküyor N V takımı. Şu Ward'ın gösterdiği yere bakmak istiyorum. Evet. Witch Doctor'ı göstermiyorlar. Roshan'ı aldı ve bunun üstünlüğüyle büyük bir ihtimal şu anda orta taraftan saldırıya geçecektir Noob takımı oyuncuları.
Roshan has fallen to the Dire.
Evet, Cheese var. Cheese'i kim alacak? Cheese'i de Skywrath Mage'e bıraktılar. Skywrath Mage'in bu arada dokuz yüz H P'si var. Yani o Eagle Horn alınacağına benim karar, bana göre e, Aghanim'in üç parçası alınıp hatta şu an parayla da Aghanim tamamlanabilirdi. Ama e, Üçmen bunu böyle uygun görmüş ki e, Eagle Horn'a daha fazla ihtiyacının olduğunu düşünmüş e, Noob takımından. Yani şu anda da Assault bitirilmiş Night Stalker tarafından. E, Passage Void'de Iris bu çok büyük bir fayda sağlayacaktır e, Noob takımına. Yani N V takımı az önce Roshan'ı alabilirlerdi veya Tower'ları alabilirlerdi ve bunu Tower'dan yana kullandı, barakalardan yana kullandı Noob takımı. E, şu anda da e, gördüğünüz gibi Roshan'da verdikleri kill'den dolayı da bir defans pozisyonuna geçmiş bulunuyorlar. Şu anda da evet, farmdan e, geri kalacaklar.
Aha, Skyward, e, yine Skyward. Centaur Red King şu anda birinciliği çekiyor ve arkasından da Silencer onu takip ediyor. Refresh bile çıkılmış. Gayet güzel. Yani iki tane Silence. yedi on dört saniye. Yani savaş boyunca neredeyse karşı takımın e, büyü atabilecek bir potansiyeli olmuyor. Eğer ki Silencer e, zamanında basabilirse veya Doom tarafından ganklenmezse. Yani şu anda Noob ta- takımı Doom'u direkt Abaddon'a atıyorlar. Direkt onu öldürmek istiyorlar. Çünkü ultisini açamıyor o şekilde. Ee, ama artık bunun değişmesi lazım Noob ta- takımı tarafından. Çünkü e, Silencer'ın atacağı on dört saniyelik bir Silence e, Noob takımını çok zor bir duruma sokabilir şu an için. Bakalım Noob takımı bunu ne şekilde kullanacak? Bunu da birazdan göreceğiz. Şu an iki takım da hata yapmak istemiyor ve bu yüzden de yan yana dolaşıyorlar. Saat yüzde yirmi saldırı hızı veriyor takımına. Evet, bir smoke denemesi geldi. Eğer ki bunda başarılı olurlarsa zor duruma düşebilir. Red King şu anda kaçmak yerine savaşmayı tercih etti. Abaddon geldi ama Abaddon'u direkt e, Doom'u attı. Ve Silence geldi. Silence biter bitmez de gerek kalmadan e, Black King var sayesinde Silence'dan etkilenmedi. Feanor'un birazcık kaçması lazım. Çünkü Void'in Aegis'i de tekrardan doğacak Void ama e, hu, Silence, Silence çok güzel kaçtı. Yaptığı teleport sayesinde şu an için. Evet, e, bakalım Noob ta takımı artık bunu avantaja dönüştürmeleri lazım. Doğabilecek mi? Hayır, doğamayacak Red King. Yani orada yakalanmaması gerekirdi ama güzel bir şekilde yakalandı. E, N B takımı oyuncuları tarafından. Niye buradan saldırmayı düşünmediler? Çünkü creepleri üst taraftaydı. Bu yüzden de saldırmayı düşünmedi e, Noob takımı oyuncuları. Aşağı taraftan girecekler. Bu da Abaddon'un doğmasından sonra yapılacak bir atakmış gibi gözüküyor. Yani Doom'a bile refresh çıkılıyor. İki tane Doom karşı taraftaki iki hero'yu kapatmak demek gibi. Evet. Orada zor durumda kaldı. Oyuncular birbirlerine giriyor. Bu arada Silencer öldürüldü. Centaur da öldürecek gibi gözüküyor şu an için. Pugna da öldürüldü N B takımında. Artık Blink ile kaçması lazım Centaur'un.
Evet, Lorian yani gitmemen lazım artık. D B'yi fullledi. Silencer öldü. Evet, tekrar öldürüldü.
Radiant's top tower is under attack.
Arkasından da Centaur girdi ama o da öldürüldü. Red King doğdu. Bakalım Red King'i alabilecek mi? dört tane oyuncusu Noob takımının. Evet. Night Stalker'a saldırdılar. Evet, çok güzel bir oyun geldi.
Radiant's top tower is under attack.
Büyük ihtimal Red King oraya çıkacak ama stunması lazımdı. Stunamadı ve rahat bir şekilde kaçacaktır şu anda Void oyuncusu.
Dire's middle tower is under attack.
Üst tarafta Witch Doctor tehlikeli. Smoke atarak kendini kurtardı ve geriye çekildi şu an için ama hiçbir barakasını kaybetmedi N B takımı. Evet, oyun gerçekten çok uzadı artık. Duraklamalar falan ve bir saat on dakikayı bulan bir maç oluyor. Yani iki takım da kaybetmek istemiyor bu maçı. Ee, Noob takımının orta barakası şu anda alınmış durumda N V takımı oyuncuları tarafından. Yani killere baktığımızda kırk yediye yirmi dokuzluk otuzluk bir fark var Noob takımı adına ama <clears throat> Noob takımı o kadar etkili değil. Ee, şu anda yani beşe beşlik savaşlarda kaybetme şansları bile var şu an için N V takımına. Yani dalma şekillerine bağlı. Az önce Red King'i yalnız başına yakaladıkları için rahat bir şekilde öldürdüler. Şu anda da geriye çekilmek zorunda kaldı. Yaptıkları tower push. Üst tarafta yaptıkları tower push. Evet, son ayda evet Butterfly bitirmiş Faceless Void. Ve buna ek olarak da Crystallis de bitirilmiş. Skywrath Mage bitirdi mi Eternal Blade? Evet, bitirdi.
Büyük bir damage potansiyeli var ama kendisinde bin H P'si var. Bunu unutmamak lazım. Yani bana göre açıkçası Aghanim daha mantıklı bir hareket olabilirdi. Arda arda atacağı iki tane ulti sayesinde. Night Stalker'a baktığımızda ise herhangi bir item almamış. Hala aynı itemlarıyla devam ediyor. Doom ise itemlarına Heaven's Halberd'i katmış. Yani artık dediğim gibi çıkamaz ki artık. Yani Monkey King Bar çıkılması lazımdı Red King tarafından. Ama gör-, görüyorum ki öyle bir düşüncesi yok gibi gözüküyor şu anda Red King'in. Evet, zıplayıp stun gelecek mi? Evet, geldi. Doom'a bir stun geldi şu anda. B K B basıldı. Abaddon bana <laughs> ultiyi at ve geriye kaçacağım dermiş gibi bir hareket yaptı az önce. Red King. Evet. Red King öldürülüyor. dört kişinin arasında. Yani Red King fazla yardımı alamıyor arkadaşlarından beklenildiği gibi. Evet, B K B'ler basıldı. Ulti de atıldı ama ulti çok fazla işe, yani sadece Red King için atıldı. Büyük ihtimal bu savaşın sonunda barakalarını kaybedebilir. Yani tamam, Aghanim alınmış Pugna'dan. O Eternal Blade tarzı bir şey de alınabilir. Güzel bir şekilde kaçtı Night Stalker. Kötü bir stun geldi Centaur'dan tekrardan. Yani merak ediyorum bu maçın kazananını şu an için.
I run.
Evet, güzel bir blink arkasından stun ama B K B'sini açtı Doom. Takım kaçabilecek mi? Orada beşledi Red King ve kilidi almasını başardı. İkinci barakası da tehlikede şu anda Noob takımının. üç dört tane oyuncusu şu anda ölü. Sadece Skywrath Mage supportları var. Herhangi bir oyuncunun doğ-, doğabileceğini sanmıyorum. Evet, hiçbir oyuncuları doğamıyor şu anda. Oyunu kaybedebilirler. yetmiş altı saniye var Night Stalker'ın doğmasına şu an için. E, güzel bir oyun gördük N B takımından. G G bile gelebilir şu an için. Doğmasını bekliyorlar Faceless Void'in ama büyük bir ihtimal bunda geç kalacak gibi gözüküyor. sekiz saniye içinde Taç alınacak mı? Skywrath Mage önden giderek yavaşlatmaya çalıştı ama maalesef bunu başaramadı. Ee, ve ikinci maçını da e, N V takımı kazanarak seride bir birlik bir eşitlik sağladı. Ee, evet arkadaşlar, bundan sonra Join Dota'nın maçlarına devam edeceğim ama ben sunmayacağım. Ee, bilgisayar böyle açık kalacak ama maçlar başladığında otomatikman izleyebilirsiniz. Ee, bunun dışında bir beş dakikalık ara veriyorum.